Eğlence TV kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Kadir.
Ben Kaan.
Ben de Mert.
Arkadaşlar Mert kanalımıza yeni katıldı. Sunucu olacak şimdilik. Arkadaşlar bugün yine bir challenge'ımız var. Challenge'ımızı Mert sen bir anlatsana.
İyi.
Challenge'ı
Bu kola içme yarışmasında
en fazla
kazanan kekten yiyecek
bir tane arkadaşlar şöyle. Ya yeniden bunu yiyecek acı biber.
ama yenilen
Eski videomuzda hatırlarsanız çok acıydı bunlardan. Yine aldık. Bugün Kaan'ın evindeyiz. Benim evimde değiliz. Bir de kardeş de değiliz, onu söyleyeyim. Hadi başlayalım o zaman. Geçin.
hadi.
Şu ben... Allah.
Hadi.
Geç. Evet arkadaşlar bizi biraz göremiyorsunuz ama olsun. Hadi başlayalım Mert. Geç.
Hadi buyur. Ben 3 deyince başlıyorsunuz.
Tamam.
1, 2, 3. Çok heyecanlı. Kaan önce içti. Sana acı biberi veriyoruz. Buyur ödülün.
Arkadaşlar. Bir saniye Mert.
Al
Arkadaşlarım gözünün ben şey geçmeye gerek yok. Ben kolumu almak istiyorum.
Hayır, kolana el koyuyoruz.
Hayır, hayır.
Hayır var.
Hayır.
Bu video olmaz bakın. Hadi.
Hadi al o zaman.
Böyle yapmayın.
Ay, şu kadarını yemek zorundayım.
Hayır.
Evet, küçük bölecek.
Hepsini.
Geçer misin?
O gün ben sana bak bu kadar yedirtmeye çalıştım. Şu kadar. İki ısırık kaldı arkadaşlar. Küçük küçük. Yapmadım. Ben ondan da daha çok yemek.
Hadi. Yaparsın.
Oh, çok acı.
Oh! Kamerayı devirdi arkadaş.
İlerleyemiyorum ben, bir yere gidemiyorum.
Evet.
Çok acı.
Arkadaşlar su içmesi de yasak.
Hayır.
Kekini yesen.
İyiyim. Bak bunu sana.
Tövbe. Evet arkadaşlar.
Özel arkadaşlar.
Bitti. Bitmedi aslında. Bir roundumuz olsun mu daha?
Olsun olsun.
Olsun olsun.
Tamam. Şimdilik durduruyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kolayı tabii ki de sizin gözünün önünde dolduracağım. Getir kolayı abi. Hı, şurada.
İsterseniz ben doldurayım.
Yok. Şu iki bardağı ben bunu içemiyorum. Abi çok kalın bir şey bu. Ve çok şekerli.
Ver. Evet.
Evet arkadaşlar biber acıydı.
Bardaklar birbirine sıkışmış.
Şu an var ya ağzım acı biber kokuyor bak. Huh. Biraz kokuyor değil mi?
Çok.
İlk defa acı biber attık. İlk defa değil ama işte çok acı.
Tamam.
Oo abi.
Dolduracağım.
Belki de eşit
Yok yok. Tamam.
Eşit eşit eşit.
eşit eşit eşit. Şu bardak benim.
Hayır bana ne?
Eşit, ikisi de eşit. Hadi.
Hayır. Benim biraz daha ağır.
Ya.
Bak bakayım lan.
Tamam, Arda'ya biraz daha koyayım. Arda içersin hadi.
Oğlum ben daha şu kadar şey.
Hadi hadi.
Gel arkadaşların gözü önünde içelim. Gel Mert sen başla.
Arkadaşlar umarım canınız çekmiyordur.
3.
Bekle bekle bekle.
3
Dur dur ikinci gelin. <laughs> Hadi.
3 2 1 başla. Arda durakladı gene. Arda sana acı biber ödülünü veriyoruz.
Oha.
Kaan kendinden geçiyor. Gene düşürdü kamerayı.
Arkadaşlar asit ağzımı yaktı. Öyle böyle değil.
Arda bu sefer bunun hepsini yemek zorundasın.
Zorunda değilim.
Yok yok.
Hepsini yemek zorundasın.
3 round, 3 round abi.
Ah bu kadar iyi.
Ebesinin noktası.
Bana ne o kadar?
Getir, getir.
Hayır o kadar yiyeceğim bana.
O kadar yemek zorundasın.
Hayır ikisini yiyeceğim abi. Getir, getir ver. Onu da ver.
Aa hep döktün.
Onu da ver. Arkadaşlar. Bu 3 round olsun değil mi? 3 round.
Evet 3 round olsun.
Zaten ben yenemeyeceğim.
Evet yenileceğiz sonuçta. Acı biber ödülü de hep senin olacak. Yine düşürdü.
Aa gerçekten.
Oh! Kola içmen yasak, kola içmen yasak. <laughs> Zar zor durduruyoruz şu an Arda'yı.
<laughs> Kola.
<laughs> Abi yapma yapma.
Arkadaşlar 3. round için hazırlanın. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi o zaman getir kolayı. Bu sefer sen yarış ya.
Hayır ya. Abi benim karnım ağrıyor hadi.
Hayır. Olsun.
Bu benim değil lan, o benimdi. Ver abi.
Hayır.
Abi.
Bir kavga yaşanıyor şu an.
Ne olacak?
Sen, arkadaşlar var şu kadar aralık kalın, şu kadar kalınlığı veriyor kendisi şunu alıyor.
Coşuyorlar. Evet. Şimdi kendine gel Kaan.
Bekle bekle.
Bir lan.
<laughs> Fırt çektim lan, ne olacak?
Tamam tamam. 1 2 3 başla.
2 3.
Arda önde gidiyor. Arda içiyor Kaan. Bitirdi. Arda iyi acı biber yemeler. Kolay götüreyim ben.
Niye bitiriyorsun?
Kolay götüreyim.
Hayır hepsini yiyeceğim.
Bana acıyın arkadaşlar. Bak bunu yemek zorundayım.
Hepsini ağzına koy.
Arda iyi ölmeler kankacığım.
Yemek istemiyorum. <laughs> Zorunda Hadi bir de bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.
Yiyeceksin. Yiyeceksin onu.
<laughs>
Kolayı kaybettim.
Oh! Oh! Oh abi! Oh! Oh! Çok acı.
<laughs> Bana ne?
Arkadaşlar Arda çıldırıyor.
Ye ye ye.
Oh! Yuttum.
Bakın bir de daha ne yapıyor.
Bırak abi, bırak.
Zor tutuyoruz Arda'yı.
Ya bırak.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Bizi izlediğiniz için.
Hayır, daha bitmedi. Dur, bitmedi daha.
Adı?
Abi şu kanı bırak lan, yuttum artık.
Yutmadın, çiğniyorsun daha. Gel buraya. Neyse işte Arda jokerliğini kullandı.
Evet arkadaşlar. Gel abi. Mert'le daha çok video istiyorsanız beğenmeyi, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.